iki i üzeri yirmi üç artı iki i üzeri eksi on bir i üzeri kırk eksi i üzeri on beş sayısının eşitine bakalım. Bu problemi çözebilmek için i sayısının kuvvetlerine bakalım. İ üzeri sıfır eşittir birdir. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. İ üzeri bir kendisine eşittir. İ üzeri iki eşittir eksi birdir. İ üzeri üç eşittir eksi i'dir. Yani i sayısının alabileceği değerler bir karmaşık sayıda bir olur, i olur, eksi bir olur, eksi i olur. Bu dört değerin dışında herhangi bir değer almaz. Şimdi i üzeri yirmi üç sayısına bakalım. İ üzeri yirmi üç sayısını önce yirmi üçü dörde böleceğiz. yirmi üçün içerisinde dördü araştırıyoruz. beş defa var. beş ile dördü çarptık yirmi, kalanımız üç. Hepsini sırayla gösterelim. İ üzeri eksi on bir, e, eksi on biri pozitif yapacak. İlk sayımız on ikidir. on iki eksi on bir eşittir bir olur. kırk sayısını dörde bölelim. on defa kırk yaparız. Buradan da sıfır elde ederiz. Son olarak on beşi dörde bölelim. üç defa üç ile dördü çarptık on iki, kalanımız üç. O zaman bu kalanlarla işimize devam edeceğiz. Sorumuz şu hale dönüştü. iki i üzeri üç. Kalanı i'ye kuvvet olarak yazıyorum. Artı iki i üzeri kalanımız bir bölü i üzeri kırk ifadesinin yerine i üzeri sıfır yazıyorum. Artı i üzeri on beşte kalanımız üçtü. İ üzeri eksi, pardon burada eksi vardı. İ üzeri üç yazalım. Şimdi i üzeri üçün değerine bakıyorum. Eksi i, eksi iki i yazabilirim. Artı i'nin birinci kuvveti kendisine aitti. Bu da iki i olur. Bölü i'nin sıfırıncı kuvveti birdir. Eksi eksi i yazabilirim. Eşittir. Eksi ikiyi artı ikiyi topladığım zaman sıfır olur. Buradan da bir artı i gelir. sıfırın sayıya bölümü sıfır olur.